İçinde sevim ağlar ağlar, bir sultan değil, bir sultan değil. Gündüz hayalimde, gece düşümde, düşlerde ağlaşır bir sultan.
Selam.
Merhabalar.
Ben şöyle yapalım.
Neredeyiz?
Karaoklar Ekolojik Çiftliği'ndeyiz.
Evet, peki biz kimiz? Hemen.
Uğur böcekleriyiz.
İsimlerimiz ne?
Yasemin.
Safiye, Gamze.
Nihal. Tuğba. Şimdi kaç gün kalacağız burada? 3 gün.
Evet, 3 <laughs>
3 gün. <laughs> Evet, 3 gün boyunca buradan çekimler yapacağız. Şu an neredeyiz peki?
Çiftliğin ayçiçeği tarlasındayız.
Evet, hemen çekim yapıyoruz gördüğünüz gibi.
İnanılmaz güzel.
O zaman vloglarımız devam edecek. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet. Karaoklar Girişimcilik Merkezi'nin duvarında Türkiye'ye damgasını vurmuş ve ilkleri başarmış kadınların sergisi var. Size bunları çekiyorum.
Doğumlara bak. 1916, 1913.
Evet, bizim kızlar da şu an incelemelerini yapıyorlar. Şöyle geniş açıyla çekeyim size.
Köyden çıkmış. Gerçekten hiçbir şey yok. Ailesi okuma yazmayı şöyle düşün. Kendinin ayağında, ailesi arkasında durmuş. Ayağında çorap yok. Ailesi arkasında durmamış hayatım. Hepsinin ben böyle bu pandemide merakım, bu insanlar nasıl buraya geldi? Nasıl böyle bunları başardı? Ya bir öğretmen durmuş, ya bir okul müdürü olmuş, ya bir muhtar, ya bir muhtar durmuş, arkasında durmuş.
O öğretmen ondaki cevheri görmüş.
Erkek kadın hiç fark etmiyor. Yani çocuk olarak bir şekilde bir yerlere gitmişler ve yükselmişler. Yani.
Ama ya da 12 çadır oldu.
Hmm.
12 çadır mı var?
Evet, 12 çadır olacaktı.
Burası normal üretim alanı. Artık üretim alanına hani üretimin yapıldığı yer olduğu için burada yürüyüş yapalım, araziye girelim gibi durumlar söz konusu değil.
Yani bir çadır olacaktı. Sonra 8 tane çadır.
O yüzden burası böyle normal alanda kapalı. Bir tek kepçeler gelip geçerken ya da işte araziye inerse ekip açıyor. Onun dışında gelen bütün misafirlerimiz yürüyüş yolu olarak Gülten Anne kampüsüyle kendi kampüsümüz arasında
Merhaba. Bu videomuzda size Karaoklar Ekolojik ve Hayat Çiftliği'ni anlatacağız. Ben Tuğba.
Ben Gamze.
Ben Yasemin.
Ben Safiye.
Biz Adana Uğur Böcekleri olarak Şerif Hoca'nın daveti üzerine geldik buraya. Dolu dolu 3 gün geçirdik. Eğitim verdik buradaki ekibe ve çiftliği gezdik. Şimdi çiftlikten öğrendiğimiz bilgileri diyelim. Hatta çiftlik iletişim sorumlumuz Ceren Hanım'dan öğrendiğimiz bilgileri ve deneyimlerimizi sizlerle paylaşacağız. Öncelikle 2014 yılında kuruldu bura ve daha yanlış hatırlamıyorsam 2 yaşındayken Türkiye'nin en iyi ekolojik ve tarım çiftliği ödülünü aldı. Bura totalde 300 dönüm üzerine değil mi kurulu ve 300 dönümlük başka kampüslere de danışmanlık yapıyorlar.
Üzerine kurulu, evet.
Neler var Gamze burada?
Bu alan içerisinde badem ağaçları yoğunluklu, balık havuzları var ve her şey aslına bakacak olursan kendini ekosistem içerisinde çeviren bir döngü içerisinde. Mesela balık havuzundaki kirli suyu aynı zamanda sulamada da kullanıyorlar ki bu döngü içerisinde balıklardan gelen gübre aynı zamanda toprağa karışıyor ve dolayısıyla doğal bir gübreleme sistemi de kendiliğinden oluşmuş oluyor. Baktığınızda içeride çok güzel ceviz ağaçlarını görebiliyorsunuz, erik ağaçlarını görebiliyorsunuz, dutları görebiliyorsunuz. Badem ağaçlarının arasındayız zaten ve ciddi anlamda döngü burada çok güzel. Kuş seslerinin, cıvıltıların içerisinde rahatlıkla burada serin serin oturabiliyorsunuz. Olabildiğince keyifli bir ortam, keyifli bir ekolojik bir yaşam alanı oluşturmuşlar. Doğa severler için kıl otağı var. Hemen yukarıda kalıyor, sol tarafımızda. Bu kıl otağının içerisinde de kamp sever kişiler istedikleri zaman gelip konaklayabiliyorlar. Kendi çadırlarını alıp gelme imkanları da var. Bu şekilde gelip doğada keyifli bir zaman geçirebiliyorlar.
Yasemin, sen gözlemlerini paylaş bizle.
Burada tarımın yanı sıra eğitime de önem veriliyor. Yeni bu senenin yaz başında eğitim kampüsü açıldı. Aynı zamanda girişimcilik müzesi, Atalık Tohum Müzesi gibi bir takım aktiviteleri de var. Aynı zamanda yerli halka, buradaki halka ekolojik tarım ve tarımın getirileri hakkında bilgiler verilip eğitimler veriliyor. Bunun için İzgören Akademi'den veya daha bu konuda yetkin kişilerden destek alınıyor. Bizim de burada olmamızın sebebi hem içinde bulunduğumuz topluluğu tanımak hem de ekolojik tarımı anlayabilmek için ve buradaki ortak çalıştığımız arkadaşlarımızla tanışmak için burada olmak istedik ve çok mutluyuz.
Teşekkür ederiz. Safiyeciğim, senin deneyimlerini alalım.
Ben çok sevdim burayı açıkçası.
Bırakacağız Safiye'yi burada.
<laughs> Bırakacaklar.
<laughs>
Tahminimin çok üstünde bir şeyle karşılaştım. Özellikle bademlerini çok merak ediyordum. Gerçekten bütün ürünler çok güzel. Hepsinden aldık tüm arkadaşlarla. Bize burada kalma imkanı verdiler. Onun için ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten hem hava güzel hem doğa güzel. Açık hava eğitim alanları var burada. Kütüphane çok keyifli ve girişimci kadınların neler yaptığını gösteren minik bir müze de var. Bu anlamda çok çok keyif aldık. Çok güzel ve çok ilerleyip ileride daha geniş alanlara yayılacağından çok eminim. Çok güzel. <laughs>
Evet. Bura Manisa Demirci'de. Bura ilk kurulduğunda Orhan abilere bir yıl, 2 yıl kalırsınız, kalamazsınız. Hatta birkaç ay kalırsınız demişler. Düşünün, 10. yılını kutlayacak seneye Karaoklar.
Evet.
Çok yaşasın, bu ülkeye katkı sunsun. Biz de bu ekibin bir parçası olmaktan çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Emeği geçen herkese.